Sanayide kullanılan elektriğe yüzde on altı indirim uygulandığını duyuran E P D K, mesken abonelerine de herhangi bir zam yapılmayacağını açıkladı. Elektrikte bugün itibariyle devreye giren düzenleme ile yeni tarifeler belirlendi. Yılın son değerlendirme toplantısını gerçekleştiren Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, uluslararası piyasalarda oluşan olağanüstü maliyet artışlarının ülkemize olumsuz yansımasının önüne geçti. Sanayide kullanılan elektriğe yüzde on altı indirim yapılırken enerji piyasalarındaki fiyat hareketlerini ve kaynak bazında oluşan maliyetleri hassasiyetle takip ettiklerini vurgulayan E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz yaptığı açıklamada yeni tarife döneminde mesken aboneleri için herhangi bir artış ya da zam yok. Halihazırda meskenler en düşük tarifeden yararlanmaktadır. Sanayi abone grubunda ise yüzde on altı düzeyinde bir indirim söz konusu. Serbest piyasada satılan elektrik fiyatı üzerinden elektrik tüketimi yapan özellikle sanayi kuruluşlarında elektriğin bedelinin yüzde on ila yüzde on beş oranında düşmesini bekliyoruz. Piyasadaki elektrik fiyatının düşmesi çok önemli ve olumlu bir gösterge. Maliyetlerde yaşanan bu düşüşleri biz takip etmeye ve anında piyasaya yansıtmaya devam edeceğiz. Tarifeler hesaplanırken de en önemli kalem olan bu fiyatların düşüşü devam ederse bütün tüketici gruplarının tarifelerine olumlu yansıyacaktır dedi.